Yurttaşımızın, insanımızın tapu kadastrodan kaynaklı mağduriyetlerinin giderilmesi için bir kanun teklifi verilmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar, özellikle bölgede ve Türkiye'nin bütün şehirlerinde tapu kadastrodan kaynaklı yurttaşlarımız, insanlarımız mağdur edilmiştir. Şöyle ki birçok yerde atalarından, dedelerinden kendilerine kalan bağ bahçeler insanımızın, yurttaşlarımızın kadastrolama esnasında hazine malı olarak tescillenmiştir. İnsanlarımızın bir kısmının o dönemde okuma yazma bilmemesi ve kadastro teknik bilgilerine haiz olmaması sebebiyle o yanlışın, o gaspın farkına varamamışlardır ve süre aşımına girmiştir. Mahkemelerde de maalesef mahkemeler, hazine avukatları bu anlamda milli emlakın, hazinenin, maliyenin lehine karar verdiği için yüz binlerce insanımız Türkiye'nin her ilinde, her ilçesinde, her köyünde maalesef mağdur edilmiştir. Ve bunun sonucunda da kendi arazisini, bağ bahçesini almak isteyen insanlarımız maalesef açık arttırma usulü ihaleye girmek zorunda kalmışlardır. Ve bundan da kaynaklı bir arazi mafyası türemiştir. Arazi mafyası kendi toprağını, kendi gayrimenkulünü almak isteyen insanlardan ihaleden çekilmek şartıyla para istemiştir, para istiyor ve bundan kaynaklı da Türkiye'de sizlerin de şahit olduğu birçok ilde, ilçede kadastrodan kaynaklı, bu zulümden kaynaklı kavgalar olmuştur, cinayetler olmuştur. En bilinen cinayet de bu konuda Bilgeköy katliamı cinayetidir ve 45 insanımız hayatını maalesef kaybetmiştir. Başka tarihlerde de Diyarbakır'da, Muş'ta, Bingöl'de, Batman'da yine bu gasptan dolayı, bu zulümden dolayı insanımız birbirine düşmüştür ve maalesef hükümetler, devlet bunun farkında olduğu halde bu sorunu çözme, giderme yoluna gitmemiştir. Ben 2015 yılından bu yana hem soru önergeleri verdim, hem bu kürsüde daha önceki muhalefet partileri de bu konuda araştırma önergesi vermiştir. Bu konuda konuşmalarımız olduğu halde hiçbir somut adım atılmamıştır. Ama ne ilginçtir ki gerek Mardin'de gerek Batman'da ve Türkiye'nin birçok ilinde iktidar milletvekilleri hem genel seçimlerde hem yerel seçimlerde belediye başkan adayları, milletvekilleri adayları bu sorunu çözme sözü vermiştir. Bizatihi benim muhatap olduğum ve çözülmesini istediğim ve 2000 Ondan önceki referandumda yine devlet bakanı olan Mehdi Eker, Mehmet Şimşek Acırlı köyünde, Derzbine'de, Midyat'ta, Estel'de çözme sözü vermişlerdir. Çözmemişlerdir. 2011'den sonra Muammer Güler çözme sözü vermiştir. Yine çözmemişlerdir. 2015'teki hem Haziran seçimlerinde hem Kasım seçimlerinde yine iktidar milletvekilleri çözme sözü vermiştir. Ama çözmemiştir. Her seferinde demişlerdir ki bu seçimlerde bize oy verin, söz biz gereğini yerine getireceğiz. Vatandaş bu konuda çok muzdariptir. Hadi buyurun, iktidar oldunuz, bu sorunu çözün. Yani bu yurttaşlarımızın mağduriyetini bu meclis, bu iktidar çözmeyecekse yurttaşımız çözümü nerede arasın? Hem kanun hükmünde kararname gibi bir yetki var şu anda elinizde. Yarım saat içinde, bir saat içinde çözülebilecek bir sorundur. Neden kanun hükmünde kararnameleri sadece işten ihraç etmelere karşı kullanıyorsunuz? Sadece işte insan temel hak ve hürriyetlerin kısıtlanmasında kullanılıyor da neden yurttaşın, insanımızın esas sorunlarının çözülmesi için kanun hükmünde kararname neden çıkarmıyorsunuz? Yine bir hadisle bitireceğim. Bir kötülük gördüğünüz zaman elinizle, gücünüz yetmiyorsa dilinizle, yetmiyorsa kalbinizle buğz ettin demiş Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Buyurun iktidar, elinizle bu sorunu çözün. Biz